Açılış konuşmaları için öncelikle e, iftarımıza sponsor olan Teknik Elektrik Postası sahibi, e, ayrıca İstanbul'da Değişim Platformu adına konuşma yapacak olan Mustafa Albayrak Bey'i e, kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Öncelikle geçtiğimiz seneden sonra bu senede bu değerli kalabalıktan bizleri bir araya getiren Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Hepinizin Ramazan-ı Şerif'i ve yaklaşmakta olan Kadir Gecesi ve Ramazan Bayramı'nda tebrik ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün burada Jeofizik'te, İstanbul'da Jeofizik'te Değişim Platformu'nun geçen sene ilk olarak düzenlediğimiz iftar buluşmamızın ikincisini gerçekleştirmek amacıyla bulunmaktayız. Öncelikle bu yoğun katılımınızdan dolayı şahsım ve platform üyesi arkadaşlarım adına hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili jeofizik mühendisleri, yirmi sene devam eden, bize göre çalışmalarından memnun olmadığımız bir yönetimi değiştirerek yerine jeofizik mesleğini ve jeofizik mühendislerini geleceğe taşıyacak, mesleğimizin marka değerini yükseltecek, hedefleri olan bir yönetimi seçerek tarihi bir değişime imza atan insanlar olarak bugün burada bulunuyoruz.
Ya fotoğrafı sen çeksin abi onu. Sen
Sizlerin gayretleriyle gerçekleşen bu büyük değişimin mesleğimize olan yansımalarını şu günlerde hepimiz beraberce gözlemlediğimiz gibi önümüzdeki günlerde de daha iyi gözlemleyebileceğimiz düşüncesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu açıdan bize bu konuşmayı, bu memnun edici izlenimleri anlattıran T M O B Jeofizik Mühendisler Odası, İstanbul Şube Yönetimi, başta Başkanı Profesör Ali Osman Öncel olmak üzere yönetimimizi ben tekrar tebrik ediyorum. Hemen burada şunu samimiyetle ifade etmek isterim ki, bizim Jeofizik'te Değişim Platformu olarak İstanbul Jeofizik Mühendisleri Oda seçimlerine katılma amacımız, yeterince çalışmayan, odayı amacı dışında kullanan, meslek ve meslektaşlarından kopuk, atıl, amaçsız, hedefsiz bir oda yönetimi yerine çalışan, üreten, tüm meslektaşlarının kucaklayan, hedefleri olan bir oda yönetimini iş başına getirmekti. Bu yola çıktığımızda hepimizin ortak amacı jeofizik mesleğine sahip çıkmaktı.
Bu amaç doğrultusunda her kesimden arkadaşlarımızla bir araya gelerek hiçbir ayrım yapmadan kurmuş olduğumuz Jeofizikte Değişim Platformu çatısı altında buluştuk. Ve yirmi yıldır süregelen maalesef oligarşik bir oda yönetimini sizlerle birlikte sonlandırdık. Bize göre önemli olduğunu düşündüğümüz bir şeyin altını özellikle çizmek istiyorum. Jeofizikte Değişim Platformu amacı sadece jeofizik olan, jeofiziğin marka değerini yükseltmek olan ve bu amaçla bir araya gelmiş ülkemizin tüm renklerinin içinde barındırıldığı bir platformdur. Platformumuzun çatısı altında her renkten meslektaşlarımız olabilir. Ama hepimizin ortak amacı jeofiziğin marka değerini yükseltmektir. Bunun dışında herhangi bir amacımız yoktur. Sevgili jeofizik mühendisi arkadaşlarım, meslek odalarının birinci vazifesi meslek ve meslek mensuplarının çıkarlarını korumak, mesleği ve meslek mensuplarını geliştirici faaliyetlerde bulunmaktır. Bu amaç doğrultusunda ilerlerken meslek çıkarları ile ilgili işlerde resmi makamlar ve diğer ilgili kurum ve kuruluşlar ile işbirliği yaparak gerekli yardımlarda ve önerilerde bulunmak, meslekle ilgili bütün mevzuatı, normları, bilimsel şartnameler, tip sözleşmeler ve bunlar gibi bütün bilimsel evrakı incelemek ve bunların değiştirilmesi, geliştirilmesi ya da yeniden konumlanması yolunda önerilerde bulunmak temel amaç ve görevler arasındadır. Meslek odaları yarı kamu kurumu görevi gibidir ve bir nevi kamu görevi yapmaktadırlar. altı bin iki yüz otuz beş sayılı Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Kanunu'nun ikinci maddesinde birliğin kuruluş amacını tanımlarken yine aynı maddenin D bendinde meslek ve menfaatleriyle ilgili işlerde resmi makamlarla işbirliği yaparak gerekli yardımlarda ve tekliflerde bulunmak, meslekle ilgili bütün mevzuat normları, fenni şartnameleri incelemek ve bunlar hakkında görüş ve düşünceleri ilgililere bildirmektir. Bu bağlamda çatı kuruluşumuz olan T M O B, yani Türk Mimar Mühendisler Odaları Birliği'nin bu ilkeler doğrultusunda hareket etmesi, kendi çatısı altında örgütlenen odaları da bu doğrultuda yönlendirmesi kendi kuruluş amaç ve ilkelerine uygun olacaktır diye düşünüyorum. Ama yıllardır maalesef meslek odalarını kendi kuruluş amaç ve ilkelerine uygun olmayacak şekilde yöneten bu oligarşik yönetim kamu ile çalışmak yerine kamu ile çatışmayı seçmiş, meslek odalarında marjinal grupların yuvalandığı siyasi arka bahçeler haline getirmiştir.
Mesleğin gelişememesi, ülkemizdeki mühendislik çalışmalarında olması gereken alanlarda bugün hala yeterince olmamasının sorumlusu bu anlayışla yönetilen meslek odaları ve tabii ki çatı kuruluşumuz T M O P'tur. Biz bu anlamda halkın çıkarına yapılan işleri destekleyen, kamu çıkarlarına aykırı uygulamaları eleştiren, bu doğrultuda mücadele eden, bunların önüne geçmek için her türlü demokratik faaliyetleri yapan bir oda anlayışını benimsiyoruz. Yapılan her şeyi reddeden, konuşmak yerine çatışmayı, kavga etmeyi tercih eden, iş yapılmasının önünde adeta takoz vazifesi gören oda anlayışını kabul etmiyoruz. Yapılan doğru işleri benimseyen, bunu dillendiren, yapılan yanlış işleri de eleştiren, yapılmasını engellemek için demokratik kanallardan her türlü faaliyeti yapan oda anlayışını benimsiyoruz. Bu doğrultuda çalışma yürüten kendisine bağlı meslek odalarını bu doğrultuda yönlendiren bir T M O P arzu ediyoruz. Sevgili jeofizik mühendisleri, son birkaç aydır başta İstanbul olmak üzere ülkemizin değişik şehirlerinde sözde Gezi Parkı protestoları adı altında yapılan gösterileri ibretle izlemekteyiz. Masum bir hak arama mücadelesi gibi gösterilmek istenen, organizasyon anlamında köklerinin dışarıda olduğu anlaşılan bu yakma, yıkma, yağma hareketinin ülkemize verdiği zarar hem maddi hem de manevi anlamda ciddi boyutlarda olmuştur. Mesele sadece Gezi Parkı meselesi değil arkadaş, sen anlamadın mı? Hadi gel diye tweetler atan işbirlikçilerin demokrasiyi ortadan kaldırmayı hedef aldıkları bir kalkışmaya dönüşen bu organizasyonun halkta taban bulmamış olması ile bunun getirdiği hırçınlıkla işin öncülüğünü yapan marjinal örgüt yandaşları olayı vandalizm boyutlarına getirmişlerdir. Maalesef amacı meslek ve meslektaş çıkarlarını korumak olan, aynı zamanda ülke ve halkın çıkarlarını da gözetmek olan T M O P, bu isyan hareketleri sırasında da yanlış tarafta olmuştur. Sevgili jeofizik mühendisleri, içinde bulunduğumuz Temmuz ayı içerisinde tarihi bağlarla birbirimize bağlı olduğumuz kardeş Mısır'da halkın seçtiği Cumhurbaşkanı askeri bir darbeyle devrilmiştir. Demokrasi havariliği yapan Batı'nın bu olayı görmezden gelmesi, hatta açık ve örtülü destek vermesi demokrasi konusundaki samimiyetsizliğinin bir göstergesi olmuştur. Darbeye karşı direnen Mısır halkının yanında durduğumuzu ifade eder, En az Batı halkları kadar Mısır halkının da demokratik bir yönetimi hak ettiğini buradan ifade etmek isteriz. Her türlü demokratik tepkinin yanındayız. Vandalizmin ise karşısındayız. Sevgili jeofizik mühendisi arkadaşlarım, odamız ana yönetmeliğinin altıncı maddesi odamızın çalışma amaçlarını düzenlemektedir. Bu maddenin alt bentleri incelendiğinde üyelerimizle ve mesleğimizle ilgili birçok konuya temas edildiği görülmekte, üyelerin hak ve hukukunun sağlanması, mesleğin geliştirilmesi, uzmanlık alanlarımızla ilgili her türlü etkinliğin düzenlenmesi, konularında her türlü kurum ve kuruluşla işbirliğinin sağlanması, çalışılması hususunun altının çizildiği görülmektedir. Yukarıda belirttiğim ilkeler doğrultusunda çalışma örneğini en güzel şekilde İstanbul Şube geçen faaliyet döneminde vermiştir. Kamu yararına birçok projeyi merkezi ve yerel yönetimlerle birlikte gerçekleştirmiştir. Bunu yaparken de yelpazenin farklı kanadında olan yerel yönetimlerle yaptığı işbirliği projelerini başarıyla sonuçlandırmıştır. Bu konuda hiçbir farklılık gözetmemiştir. Bu örnek projeleri geliştirirken de maalesef genel merkezden, Jeofizik Mühendisleri Odası Genel Merkezi'nden herhangi bir destek alabilmiş değildir. Sanırım hepimiz bunun farkındayızdır. Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Osman Öncel yaptıkları faaliyetlerin ayrıntısından zannediyorum birazdan bahsedecektir. Ama ben şunun altını çizeyim. Ankara desteksiz, hatta zaman zaman türlü engellemelere rağmen şube yönetimimiz bu kısa dönemde gerek İstanbul'da gerekse İstanbul dışında çok başarılı faaliyetler gerçekleştirmiştir. Bu faaliyetleri gerçekleştirirken de İstanbul Şube olmanın farkını ortaya koymuştur. Bu başarısının arkasındaki itici güç de tabii ki siz çoğunlukta burada olan İstanbullu üyelerimizsiniz. Bu bağlamda hepinize Jeofizikte Değişim Platformu adına bir defa daha şükranlarımı sunuyorum. Var olan başarının gerçek mimarlarının sizler olduğunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, geçmişte olduğu gibi gelecek dönemlerde de İstanbul Şube Yönetimine sahip çıkacağımıza inancımız tamdır. Doğru yaptıkları işlerde yönetimimizin ve platformumuzun yanlarında olup şayet var ise eksik bıraktıkları işlerde onları ikaz ederek, yapıcı eleştirilerde bulunarak onlara katkı vermeniz yönetimimizin doğru çalışması açısından son derece önemlidir. Ben verdiğiniz ve vereceğiniz katkılardan dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum. Platform adına tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Gelecek Ramazan bayramınızda tekrar tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum.